Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber arkadaşlarımla Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Ömer var. Evet, maça başlıyoruz şimdi. beşe beş savaş topu oynayacağız. Ömer Ömer de şu an utandı azıcık.
Ne alaka?
Konuşamıyor.
Ya yemek yiyorum ya.
Evet arkadaşlar.
Burada en az
Ben çok iyi oynayamıyorum. Yani yanımda şu Kara Şövalye çok iyi oynuyor. O benim arkadaşım.
Ben de çok... C V yedi de çok iyi oynuyor.
C R yedi. Sen misin?
Yok, Fang Fang.
Şimdi arkadaşlar. Ben çok hiç iyi oynayamıyorum hem de. Şimdi hoppa atladım, aldım mı? Yok, Fang güçlü. Şş, e, Kara Şövalye geç geç.
Şurada Kenji.
Bravo, bak demiştim çok iyi oynuyor diye.
Top nerede ya? Topum nerede? Hadi. Ölmedi.
Aa.
Ölmedi.
Kara Şövalye çok sakin bir oyuncudur.
Keşke Wasabi'ler gitmeseydi. Değil mi?
Evet, değil mi? Çok iyiydi.
Çok iyiydi. Kava Şövalye'yi ben şu anda göremiyorum.
Ölmüş çünkü. Ee,
Biz bahçede oynuyoruz, o evin içinde oynuyor.
ne?
Bir de alırsın. Nyam nyam nyam. Nyam nyam nyam.
Arkadaş şimdi Milinas var, bunu da almamız lazım.
Ultra güçlü adamlar var. Ama anca rüyamızda. Ana,
Ana hayır hayır, gol yemeyelim. Ya ne yapıyorsunuz? Uzaklaştırın.
Hadi hadi. Gol at. Yemeyelim. Yemeyelim, uzaklaştı.
Oha, Kenji combo attı.
O Kenji. Evet, combo attı.
Aa, hiper şarj açmış. Kenji'yi alın. Kara Şövalye Kenji'yi al.
Olamaz olamaz. Gol yiyeceğiz. Olamaz.
Ya yirmi saniye var. Full defans, hayır.
Tutamadık. Hayır.
Hayır.
Tamam, ben şimdi gol atacağım. Olamaz. Ne yapacağız? Yenildik ya. Oğlum bize gelen bot çok kötü oynuyor.
Arkadaşlar ya yenildik ya.
Ayaz sen de bize gel.
Şimdi kaç eksi yiyeceğiz?
Tamam.
Arkadaşlar bir, bir tane daha arkadaşım gelecek.
üç eksi.
dört eksi yedim.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Kara Şövalye sen kaç eksi yedin?
O da dört eksi yemiş.
Ben altı x yedim.
Merhaba arkadaşlar.
Ben üç x yedim.
Beni beni tanıyan tanır bu arada.
Şimdi yanımıza Ayaz da gelecek.
Ve Undertale Undertale yani Welcome to the Underground.
Kanalın ismi neydi? Öyle bir şeyler işte.
Evet.
Ben senin kanalına o zaman abone olmuşum. Bunu mu?
Evet. Başlıyoruz. Kara Şövalye. Tomar yedi yüz elli üçüm.
Sen neredesin?
He? Ya Finx olanım ben.
Bekle, ben Edgar oynamayacağım.
Ben Finx'im, tamam mı? Tamam, ben de Finx oynamayacağım.
Şimdi salma. Şey.
Kola.
Eee Kara Şövalye sen Kenji misin?
Aklımda bir şey var. Şey.
Alo. Kara Şövalye.
Max o Max.
Ben Shade olacağım.
Kara Şövalye şeyi açsana. Alo.
Kara Şövalye.
Efsane.
Efsane değil, ben Mirza.
<gasps> Mirza, kostümünü değiştirir misin?
Sana ne?
Hadi. Başlıyoruz. Ben neden Mortis seçmedim? Bu savaş topu değil mi?
Evet.
Hı, ben Mortis aldım.
Keşke. Aa, ben de Mortis alacaktım var ya.
Ama Feng'le de iyi oynanır.
Ben Mortis'le buradan açılıyordum, tamam mı? Of, başlıyoruz be. Haydi. Falsolu.
Oh.
Oğlum direkt öldüm ya.
Oğlum ben de direkt öldüm lan.
Arkadaşlar gerçekten
Oğlum çok zorlar bu arada he.
hem
Çok iyi oynuyor karşı taraf.
Ya iyi oyun.
hayır hem çok uzağa atıyor.
Abi internetim çok yavaş benim he.
Çünkü bizim kendi internetine bağlısın.
Hayır.
Sen bizim internete mi bağlısın?
Oğlum sizinkinin de kayıtlı ya benimki.
O doğru. Gelmişsin.
Bu yaz günleri sizin internete bağlanıyor bazen.
Evet gelmiş. Allah abi nasıl ya?
Oh, ölecektim ha.
Oha.
Mandy bana oradan ulti attı, ben ultiyi kaç kaç oy.
Aldım. Oğlum oğlum oğlum.
Abi üçlü beşli attı, o ne öyle?
Ay hiper şarjlı.
Evet işte üçlü beşli atıyor. Ya beşli üç ya beş beşli değil oğlum, üçlü tamam.
Üçlü üçlü. Tamam. Ben bu arada
Kara şövalye, kara şövalye, kara şövalye, pas pas. Kara şövalye, tiki taka tiki taka.
Kara Şövalye.
Tiki taka.
Ben bir kişiyi öldür, yani ultimle bir kişiyi öldürdüğümde o ultim doluyor.
Şş, ya Kara Şövalye dalsana.
Hayır hayır gol yiyeceğiz. Al bunu.
Arkadaşlar en iyi oynayanımız Kara Şövalye olduğu için ona baskı yapıyoruz.
Ne? Ya yürü git, en iyi oynayan Tomar yedi yüz elli üç arkadaşlar.
Ay Kara Şövalye bu.
Hiç yani siz boşuna onların lafına kanmayın. En iyi oynayan Tomar yedi yüz elli üç burada. Ama sadece karakter kötü. Bir de iyi karakterlerim çok fazla kupa olduğu için şimdi eksi yeriz falan.
Hayır C.
Al işte be ya.
Ya ne yaptınız ya?
Ay ben Mortis alacaktım.
Ben Mortis'le oynayamıyorum.
E neden aldın o zaman?
Ne bileyim ben.
Harbi ya.
Ananı böcek gelmiş.
Ne yaptı? Aldım abi topu.
Hani git git.
Hayır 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 hayır. Hayır,
At.
hayır atamadım.
Atamadım.
Hayır ya abi son anda var ya öldürdüler.
Ya uzaklaştı ya şunu.
Hadi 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 hadi.
Ömer hadi alırsın.
Arkadaşlar topu bana verin, topu bana verin.
Alamadım. Aldım aldım.
Sağ sağ sağ.
Ben de ben de ben de ben de.
Bende bende. Abi yapamadım ya oğlum.
Ben Kral'ı öldürdüm.
Ultim bir türlü do, ultimle bir türlü şut atamıyorum. Ama of,
Tuttum.
Defanstayız hep beraber.
defans defans. Adamsın Feng.
Defans Kara Şövalye defans.
Feng Feng'dir. Ver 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 pas ver pas. Geriye geriye geriye. Vereceğim mi?
Birimiz defansta kalalım.
Allah. Hayır. Oo, gol. Gol işte bu be.
Gol!
Feng be, adamsın be.
Fenk kim?
Tek benim. Ben.
Ömer arkadaşlar Ö Ömer Fenk'miş.
Adamsın be. Ömer Feng'dir arkadaşlar.
Zaten Feng oynuyor.
Tam tam defansa full defans.
Ay dur dur ben sekiz biti öldürdüm.
Hadi.
Hayır ya. Abi uzatmalar uzatmalar. Al işte.
Uzatmalar çok iyi.
Abi uzatmalar çok iyi de şimdi bunlar boşluk bulup tak diye atacak bize.
Çok kötü.
Harbiden.
Oğlum şunu şöyle ya.
Yani hem iyi hem kötü.
Aynen. Ya bizim için iyi.
Yani
Çok konuşuyorsunuz arkadaşlar.
Yok lan onlar için iyi, bizim için kötü. Of öldü.
arkadaşlar uzatmalarda ultimiz çok işe yarıyor.
Öldü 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 öldü. Aa!
Hem şut at.
Abi hayır. Al işte.
Hadi.
Kara Şövalye tut.
Ya yenildik ya.
Kara Şövalye defans defans Kara Şövalye. Kara Şövalye işte bu.
Çok iyisin ha.
Kara Şövalye adamsın. Oy! Kara Şövalye be. Oğlum Kara Şövalye. Uy!
Yemedik. Mirza koş.
Yedik yedik yedik. Efsane efsane efsane.
Çok Mirza koş.
E
Ya Mirza koltuğa gidecek.
Hayır ya.
Neyse iyi maçtı.
Çok kötü oynuyorum demiştim.
Artı iki kupam gitti.
Abi eksi iki ya. Ben Mortis olacağım.
Eksi iki. Al Mortis. Ya ben oynayabildiğim bir karakter yok. Çok kötü oynuyor.
Rockabilly Morty.
Edgar öyle. Edgar öyle. Ayaz benim Mortis'im daha iyi.
Lan Squeak varmış bir.
Squeak ben oynayayım mı? Çok seviyorum.
Ali senin kostümün sen de Mortis.
Yusuf. Ya ikiniz de niye ya niye ikiniz de Mortis alıyorsunuz?
Evet. Yusuf sana hediye getirdim.
Kanka bana bana laf atmayacaksın Ali.
C R yedi karakterini değiştir.
Bana laf atmayacaksın.
Ali sen de Esru.
Hazırım.
Lan ben Rockabilly Mortis seçiyorum ya.
Hazırım.
Ben hazırım.
Ben de.
Haydi Kara Şövalye.
Ya Kara Şövalye hadi. Bak atarım ha.
Godzilla, Godzilla bana attı. Aldı. Mirza sen, Mirza sen yüzünü gösteriyor musun kanalda?
Evet. Yes Michael Jordan.
Benim göstermiyor.
Hey boss mersi boss.
Ey yok versene bu. Bizim sesimizi kim duyuyor?
Hey.
Kimin şeyinden kayıt?
Benim Mirza Majesteleri kanalım.
Ha. Mirza Majesteleri. Hayır abi lan biz Frank'i on iki bin canlı on üç bin canlı nasıl öldürelim? Onun herhalde sünger yıldız gücü var.
Gerçekten.
Canını arttırıyor baya.
Bu
Oo ne görüyorum ben?
kendi
Arkadaşlar kanalımda yeni video yükledim. T T T T televizyon adam diye.
Televizyon adam. Bir de bir tane karateci tahta diye video var.
Diye.
Onda benim sesim var.
Niye her şey detaya giriyorsun?
arkadaşlar bir de hani kanalımı kapatıyorum diye bize şaka yapmıştı ya.
Evet.
Onda ilk ön ben attım.
Onu da şey em, neydi? Neydi lan? Ha oradaki bir de çıkıp da hayran ben sana hayran, onu da ben seslendirdim.
At karşı ay Tomar yedi yüz elli üç at.
Ana Süper Talha video yüklemiş.
Allah'ım.
Lan nasıl?
Taka yüklemişti.
Çok iyi.
Beyler vurun.
Beyler asıl ya beyler diyor, sen vur asıl ya işte.
Vur.
Ya ben öldüm, nasıl vurayım?
E vur kanka ne?
E ölmeseydin.
Evet.
Na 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 na
Ölmeseydin ya. Ölmeseydin.
Şu an benim kanalımdayız.
na na. Biliyoruz.
Hayır, Kara Şövalye be.
Çok iyisin Kara Şövalye.
Çok iyisin Kara Şövalye. Hoppa.
Şu an çok mutluyum.
Kim Mortis seçti bu arada?
Thomas yedi yüz elli üç.
Ver ver C R yedi, C R yedi. C R yedi.
Bu tamam ne diyorsun?
C R yedi Ali.
Evet. Du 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 du.
Bizim tanımadığımız kim var burada? Bizim takımda.
Bir tane bu kimse yok.
Herkes bizde.
Herkes tanıyoruz mu lan takımdan?
He.
Yo.
Evet.
Evet.
Efsane.
Efsane Mirza. Feng benim.
Tuttum, tuttum. Oğlum az daha tutamıyordum ha. Harbi diyorum. Nasıl oldu söyleyeyim mi?
C R yedi benim.
Oğlum ben onu bin tane tutuyorum ya.
Uzaktan uçtum ben.
Helal.
Thomas yedi yüz elli üç Ayaz.
Uçtum topa.
Ha?
Mortis'te Frank Bozer'ı atıyordu defans. Efsane C R yedi Kara Şövalye. Ben ee bir tane daha var.
Feng ben.
Evet. Birinci topu bana versin.
Tutun.
Tut tut. Tutun.
Ee, Tutacağım, tutacağım, tutacağım.
otuz saniye kaldı. Tutun.
Ya yedik ya.
Tutacağım.
Ne yaptınız?
Aa, hayır. Abi on sekiz saniye var. Nasıl yapalım ya?
Neyiniz var neyiniz yok ki.
Abi on sekiz saniye kaldı. Bu ne ya?
Vallahi ne yaparsanız yapın yenilmeyin.
Ya yenildik ya. Ya biz niye bu kadar kötüyüz?
Abi harbiden internetim bok gibi kasıyor ya.
Bittik.
iki sıfır zaten.
Bu ne
Lan.
Brawl Stars oynamayalım.
ya? Al işte bir gol daha attılar. Bu ne? Ben kaç eksi yedim lan?
Zoba oynayalım.
Evet arkadaşlar.
Bir eksi yedim.
Doğru. Harbiden.
Oyun değişiyorum zor.
Biz kankiler bir susar mısınız?
Oyun değişikliği.
Bir susun. Evet arkadaşlar bugün ya Yusuf. Evet arkadaşlar bugünkü videomuzun sonuna geldik. Hepinize görüşürüz. Bay bay.
Nefes al.